Türkiye enerjide tam bağımsızlık hedefine ulaşmak için çalışmalarını sürdürüyor. Atılan adımlar meyvelerini verirken Gabar'dan yılın ilk petrol müjdesi geldi. Şırnak Gabar Dağı bölgesinde günlük otuz beş bin altmış bir varil petrol üretim seviyesine ulaşıldı. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı T P A O'nun X sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, "Gabar'da yeni yılın ilk rekorunu kırdık. Günlük üretim otuz beş bin altmış bir varil petrol" ifadesi yer aldı. Paylaşımda Şırnak Gabar Dağı bölgesinde yeni açtığımız kuyularla birlikte toplamda yirmi sekiz kuyuda günlük otuz beş bin altmış bir varil petrol üretim seviyesine ulaştık. iki bin yirmi dört sonu hedefimiz günlük yüz bin varil petrol. Milletimizin desteğiyle belirlediğimiz hedefleri bir bir aşıyor, enerjide bağımsız Türkiye yolunda azim ve kararlılıkla çalışmalarımızı sürdürüyoruz denildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on iki Aralık iki bin yirmi ikide Gabar Dağı'nda yüz elli milyon varillik net petrol rezervine sahip saha keşfedildiğini duyurmuştu. iki bin yirmi ikide karada yapılan en büyük on keşiften biri olan bu sahadaki rezerv değerinin yaklaşık on iki milyar dolar olduğu açıklanmıştı.